Alo.
Ali oğlum.
Baba.
Ya vaktim az bak, çok kısa konuşacağım.
Baba nasılsın? Bak seni çok merak ediyorum.
İyiyim Ali iyiyim, sen beni merak etme. Ya Rauf anne maça çıkmayacağını söyledi.
Ya bak baba ısrar etme. Ya sen yoksan maç yok, turnuva yok. Yani şampiyonluk hiçbir şey yok hayatımda.
Dinle Ali bak, dinle, her an kesilebilir. Ali bak şimdi hemen bizim salona git. Benim masanın üst çekmecesinde kasanın anahtarı var.
Kasada ne var?
Bak kasanın içinde alt tarafta tahta bir kutu var. Al o tahta kutuyu, tamam mı? Onu... Alo, alo Ali.
Alo.
Ali. Hay Allah ya.
Şahin'im, çok düşündüm, kararımı verdim. Senin dediğin gibi olsun. Kaçıp gidelim buralardan. Bitmeli artık bu azap, bu eziyet, bu korkular. Çocuğumuz için, Ali'mizin geleceği için bitmeli. Bana ben olduğumu hatırlattın sen. Pes etmemeyi öğrettin. Ali'ye de sen öğret istiyorum. Gerçek baba sevgisi nedir bilsin. Seni örnek alsın. Senin kanatların altında öğrensin hayatı. Senin gibi dürüst, senin gibi cesur, senin gibi kararlı bir çocuk olsun istiyorum. Doğru bildiğinden vazgeçmesin. Eksik kalmasın. Ne kendini ne başkalarını eksik bırakmasın diye seninle büyümesi gerek biliyorum. Onun için göze alıyorum ben de her şeyi. Geleceğim Şahin. Üçümüz yeni bir hayata başlayacağız. Bizim sevgimiz her şeyden büyük. Hep söylediğin gibi. Pes etmek yok. Her şeye, herkese rağmen dik duracağız. Hayatımıza, çocuğumuza sahip çıkacağız. Söz veriyorum geleceğim Şahin. Bekle bizi. Ali?
Annemin mektubu. Onun, onun el yazısı. Sesini duymuş gibi oldum. Ona dokundum.
Canım.
Derin o maça çıkacağım. Bak, yensem de yenilsem de çıkıp dövüşeceğim. Pes etmeyeceğim. Ya onlar, annemle babam tüm engellere rağmen onlar pes etmedi. Benim için cesaret ettiler. Biri ölümü göze aldı, biri de tüm gençliğini hapse gömdü. Bak babamdan ziyade ben bunu anneme borçluyum. Ben de onlar gibi pes etmeyeceğim. Eğer ben bugünden vazgeçersem sonra oğlumun yüzüne bir daha bakamam ben. Onu bugün anladım.
Hadi. Gidelim o zaman.
Hadi. Babamın eldivenleriyle dövüşeceğim.
Söyledin mi müdüre, ne dedi?
Önemli misafir var. Yanına giremiyorum.
Hay Allah ya, benim konuşmam lazım. Ne olur bir izin alsak.
Vermez zaten. Bugün telefon gününüzdü. Görüştünüz hepiniz.
Ya ama benim bir konuşma daha yapmam lazım. Bak çok acil, önemli bir durum bu.
Ya oğlu şampiyonluk maçına çıkıyor bugün. Bir kolaylık yapsan ne olur kardeşim?
Yapamam. Israr yok. Haydi.
Hay Allah ya. Ya neredeyse başlayacak.
Ya ne uyuz bir koğuş arkadaş. Bu kadar adamız ya. Bir kişide telefon bulunmaz mı?
Ya benim Ali ile konuşmam lazım. Yani maça çıkacak mı çıkmayacak mı öğrenmem lazım.
Adam kurdeşen yoktu arkadaş.
Abi, abi hadi vur bana bir tane.
Ne?
Şöyle yaradana sığınıp patlat bir tane, çak be abi.
Ya yürü git işine durup dururken tövbe tövbe.
Ya Allah aşkına vur diyorum.
Ya kardeşim git işine. Benim derdim bana yeter.
Ya Allah'ın adını verdim bak. Vur, sana telefon bulacağım.
Çakal. Ulan sen var ya.
Şampiyon vur şuna bir yumruk. Çak bir tane.
Ya olmaz öyle şey.
Hadi vur abi, hadi vur. Abi vur diyorum ya.
Ya kardeşim yapmayacağım diyorum, yapmayacağım. Git işine. Deli mi ne? Allah Allah. Ya, ya ne yapıyorsun? Deli misin?
Kendimi hacamat ediyorum ben de.
Lan ne yapıyorsun lan? Manyağa bak.
Adem dur. Delirdin mi lan?
Yaklaşmayın. Sen vuruyor musun, vurmuyor musun onu söyle.
Ya kardeşim tamam. Tamam bırak. Tamam vuracağım.
Bırakmıyorum, vur hadi.
Ya tamam sen bir önce onu bırak.
Vur hadi, vur. Ah! Anam. Oh ağzım. Gardiyan! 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 Ne oldu? Ya bu adam delirmiş. Oh, çabuk revire götür beni.
Lan adama bak ya.
Çabuk.
Deli midir nedir?
Deli değil lan. Tırtingen tırtingen. Ne oldu lan? Ne yaptılar?
Doktor dikişe lüzum görmedi. Dudak patlamış sadece.
Oğlum ucuz kurtuldun ha.
Ne diyorsun abi? Dünyam sarsıldı ya. Ölüyorum sandım. <laughs> Al, konuş oğlumla.
Nereden buldun bunu?
Ben yan kesicilikten yatıyorum. Doktordan cebellizi. <laughs> Al hadi.
Şampiyon hadi al artık ara işte.
Hadi ara şampiyon hadi.
Sağ ol.
Ali çok iyisin oğlum, çok iyisin. Böyle devam et. Böyle devam. Hiç bozma, tamam mı? Kontrol sende kalsın. Maç senin, hiç korkma. Hiç korkacak bir şey yok.
Sen bundan çok daha iyisin hadi. Yıkılması an meselesi. Hadi bitir işini bu roundda hadi.
Hadi aslanım, göreyim seni. Hadi aslanım. Köşeye sıkıştır. Köşeye. Kroşeye vurdu. Be, olmadı be, olmadı be. Bu ne ya? Alo.
Anne, benim, benim Şahin.
Şampiyon, şampiyon.
N- ne yaptı Ali? Çıktı mı maça? Başladı mı maç?
Dövüşüyor, dövüşüyor oğlum, dövüşüyor. Aslanlar gibi dövüşüyor.
Aslanım benim be.
Ne olmuş, çıkmış mı? Söylesene şampiyon.
E, e nasıl gidiyor?
İkinci round daha. Ama rakibi biraz dişli gibi. Sağ uppercut, vur Ali, vur vur, evet.
Oo, iyi iyi. Güzel. Hadi.
Şampiyon bize de söyle. Ne oluyor ya? Ya hoparlör açsana biz de dinleyelim.
Daha devam et, devam et. Vur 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 vur. Ah, geri çekiliyor şimdi Ali. Savunmaya geçti. Bir uppercut daha. Evet. Yürü, yürü, yürü. Arkası gelsin, devam et. Ah, biraz karaciğer.
Aferin lan. Hadi.
Gardını aldı Ali, şimdi geri çekiliyor. Savunmada. Şimdi atak sırası rakipte geliyor. Eyvah, bir de sol yedik.
Hadi be, yapma, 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 yapma. Koru kendini ya, düşürme şu gardını.
Çalışıyor rakibini. Dikkat et, dikkat et. Kapandı Ali. Geliyor, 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 geliyor. Ah, bir tane yedik. Neyse, o da bir şey değil. Evet, aslanım Ali. Vurdu be, evet.
Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır onu.
Yürü. Ho, ho, ho. Sarıldılar, Sarıldılar.
Aynen.
Hakem girdi araya.
Köşede.
Evet.
Bu, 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 bu. Seriyi çok iyi yatar.
Hadi aslanım benim, hadi be.
Hadi. Ya ne olur, aslanlar gibi dövüşüyor. Altıncı, altıncı rounda gene hızlı başladı Ali. Oo, sıkı bir sağ geldi rakipten.
Ali! Ali oğlum! Ali! Ali oğlum! Ali! Ali! Anneciğim.
Hadi kalk anneciğim. Hadi anneciğim yapabilirsin. Uzat elini. Hadi tut. Aferin anneciğim. Hadi Ali'cim.
Dört. Beş.
Oh,
Altı. Yedi. Toparlıyor kendini, toparlıyor. Evet, kalkıyor, kalkıyor. Tamam, tamam, devam edecek, devam edecek.
Hadi daha düşme, bir daha düşme, bir daha düşmemesi lazım. Bir daha düşmemesi lazım. Düşerse kalkamaz.
Oğlum hadi topla kendini, topla kendini. Tamam. Tamam. Ping çaldı, gel gel. İyi misin oğlum?
İyi misin?
Ali, Ali. Babanla konuşuyorum, şampiyonla konuşuyorum. Naklen yayın yapıyorum buradan. Baban dinliyor, şampiyon dinliyor.
Hadi, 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 hadi Ali, hadi, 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 hadi. Çok az kaldı.
Hadi Ali. Oğlum, hadi oğlum topla kendini. Topla kendini. Selam söylüyor sana oğlum şampiyon.
Hadi Ali, hadi. Bu roundda bitir şunun işini artık ya.
İyi girdi Ali. İyi başladı.
Hadi. Güzel, güzel.
Devir şunu, devir.
Seri, seri.
Evet, gardını düşürdü. İşte oğlum işte, hadi çabuk çabuk çabuk.
Evet, evet.
Kazandın şampiyon. Senin için kazandım. Artık özgürsün. Kazandın şampiyon.
Vurdu ve yıktı.
İndirdi, indirdi, kalktı Ali.
Bitti işte.
Hadi sayıyor, sayıyor, sayıyor.
Aslanım benim. Bir, iki, iki, kalkamayacak. Üç, üç.
Kalkma!
Ali aslanım benim.
Kalkma! Dört. Kalkamam.
Kalk. Beş.
Yürü, müdüre çıkacaksın.
Ya bıraksanız onun bir kabahati yok ya.
Ya bir götürmeyin. Daha şampiyon oldu olan işte ya. Şamp... Allah! Bir mutluluk yaşatmıyorlar ya.
Orta siklet Türkiye şampiyonu. Alkışlarınızla Ali Sivri.
Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Çok sağ olun.
Tebrik ederiz. Başarılar.
İnanamıyorum Nesrin abla, inanamıyorum. Hadi yanına gidelim hadi.
Hadi. Hadi kızlar gidelim şampiyon yanına.
Lan! Vay vay vay, karaya bak karaya, hay maşallah.
Aslanım be. Oh. Ay ulan be.
Niye gülüyorsun ya? Adam kafayı yedi ya.
Aslan oğlum aslan.